Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz öncelikle. Bu kanaldaki hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bugün sizlerle birlikte Shiba Coin analizi yapacağız. Ne kadar uğraşsam da Türkçe kaynaklı herhangi bir Shiba Coin ile ilgili makale, haber vesaire yeni bir şey bulamadım. Sadece yabancı bir kaynaktan güncel bir haber buldum. Onları size çeviriden elimden geldiğince e, telaffuzunu etmeye çalışacağım. E, şimdi Shiba Bitcoin ile biraz hemen on saniye konuşalım. Arkadaşlar Bitcoin güzel tepkisini verdi. Gün içinde ben hala da e, yeşil kapatacağını e, umuyorum. Öyle düşünüyorum. Yani dünkü kapanış otuz dokuz bin yedi yüz otuz yedi bandının üstünde kapatacağını düşünüyorum. Olur olmaz bilemem. Benim düşüncem bu yönde. Tamamen yatırım tavsiyesi değildir. Instagram'dan da storylerden e, bu görüşlerimi önceden video çekmeden önce paylaştım. Şimdi Shiba Coin'e gelelim. <clears throat> Çok pardon. Shiba Coin grafik olarak arkadaşlarım son desteğe doğru ilerliyor. beş yüz seksen bir bandına. Çok Türkçe e, içerik çeken arkadaşlara bakıyorum Shiba Coin ile ilgili. Denk geliyor. Hele bir tanesi var. Ona bayılıyorum. E, ismini vermeyeyim. A Haber, yani kripto piyasa dünyasının A Haberi diyeyim. Siz anlarsınız zaten. Eleş, eleştiriyor muyum? Evet, eleştiriyorum. Çünkü zaten onun da e, kendi öz eleştirisini yaptığını düşünüyorum. Saygı çerçevesinde olan eleştirilerin hepsine açık olmalı insan. Kendini geliştirmek istiyorsa tabii. Ama argo kelime olur, küfür bazında olur. Tamamen kabul edilemez. O arkadaş her gün bir haber buluyor. Helal hoş olsun. Ben Türkçe kaynaklı herhangi bir haber bulamadım. En sonki haber e, yaklaşık üç dört gün önceki haber. Türkçe kaynaklı olan sanırım. Bakın yanlış da hatırlıyor olabilirim. Yani bugün gün içerisinde herhangi bir haber yok Türkçe kaynaklı Shiba Coin ile ilgili. Yabancı kaynaklı var. <clears throat> Onu size çevirisini yapacağım elimden geldikçe. Bir de tekrardan söyleyelim. Eğer Shiba Coin'in e, popülerliğini kaybetmezse iyi yerlere gelebileceğini ben e, söyleyeyim burada. Düşünüyorum da ama popülerliğini kaybetmezse. Tabi bu yatırımcıya bağlı arkadaşlar. Popülerliğinin e, kaybetmemesi, kaybetmesi. Sosyal medya biliyorsunuz, dijital çağdayız, internet çağındayız. Çok önemli bu yönde. Kripto paralarla günden güne bir e, gelişme var. Bu arada Fenerbahçe de Paribu'yla anlaşma sağladı. Bu çok güzel bir haber. E, kripto para dünyası için, Türkiye için de öyle. Türkiye'deki yatırımcılar için de öyle. Devamı gelir inşallah. Beşiktaş da el atar bu işe. Güzel haberler alırız. Şimdi Shiba Coin'in eğer popülerliği bit- bitmedikçe buralardan almak benim bence mantıklı, yani uzun vade tutulur arkadaşlar. Çünkü Binance'da listelenmesine baktığımız baktığımızda şu an dip diye gördüğümüz yer buralara. Hatta en dip beş yüz seksen bir bandı.
Yani şayet olursa kışın boğada Binance'da listelendiği yerlere gelirse çok e, felaket kar marjı var Shiba Coin'in bakın. Düşününce çok felaket bir kar marjı var. Eğer tekrardan aynı yerine gelebilirse, popülerliğini kaybetmezse. E, risk mi? Risk. Risk her şeyde var arkadaşlar. Eğer ne kadar büyük risk artarsa kazanç yükseleceği kadar e, kayıp da yükseliyor doğru orantıda. Onun için riski almak size kalmış durumda. Yatırımcılarda yani bu riski ne kadarını alırsın, almazsın vesaire. Ama kazanmak için illaki risk almak gerekiyor. Bu bir gerçek. Onun için arkadaşlar Shiba Coin eğer popülerliğini kaybetmezse güzel yerlere geleceğini söyleyebilirim. Şimdi bu haberin çevirisini yapalım bakalım. Tabii ki <clears throat> üst derece bir İngilizceye sahip olduğum için size buradan kendim çevireceğim. Kesinlikle çeviriye bakmıyorum. Kesinlikle. Zaten ekrana da başkasının ekranı yansıyor. Shiba Inu üzerinden geçin. Bir meme belirteci pazarı Polygon'a geliyor. E, meme nokta com kullanıcıların memlerin algılanan değerini takip etmelerine ve platformunda farklı e, şaka diyelim veyahut da meme simgeleri takas etmelerine olanak sağlayan yeni bir meme merkezi yatırım modu geliştirildi. Yeni bir mod geliştirilmiş arkadaşlar. Bize çevirinin e, çevirisinin yaptığı kadarıyla böyle. Ölçeklendirme protokolü Polygon bugün <clears throat> meme tabanlı N F T'ler ve belirteçler için bir pazar yeri olan meme nokta com'un başarılı I D O'larının ardından Polygon'da başlatıldığını ve meme belirteci büyütmeye yardımcı olmak için ekibin kapsamlı N F T uzmanlığından yararlanmak için Polygon Studios ile işbirliği yapacağını duyurdu. Meme nokta com kullanıcı memelerin algılanan değerini takip etmelerine ve platformunda farklı meme jetonları takas etmelerine olanak tanıyan yeni bir meme merkezi yatırım modu geliştirdi. Sanırım N F T projeleriyle ortak bir çalışma var arkadaşlar. Bu haberden anladığıma göre durun şu son şeyi de çevirelim. Anlamaya çalışalım. Hop hop hop. Tamamdır. Polygon halihazırda Decentraland, OpenSea, Sandbox, Somnium Space, Decentral Games dahil olmak üzere günümüzün büyük blok zinciri tabanlı Web üç nokta sıfır oyunlarının ve N F T projelerinin çoğuyla çalışıyor ve üç yüzden fazla diğer zincirlerden beş kat daha fazla oyun ve N F T dApps'e sahip. Bu nedenle meme nokta com'un mem tabanlı pazarın ana akım olarak benimsenmesine yardımcı olmak için Polygon'u seçme kararı doğal olarak geldi. <clears throat> Kullanıcılar meme nokta com aracılığıyla meme token portföylerini oluşturabilir, en sevdiklerini memlere sponsor olabilir ve piyasadaki en iyi performans gösteren memleri destekleyerek ödüller kazanabilir. Kullanıcılar temsil ettikleri memin algılanan değerine dayalı olarak jetonlar çıkarırken diğerleri ek ödüller için jetonları riske atabilir. Doge, Harold, Pepe, Discret Boyfriend, Grumpy Cat ve çok daha fazlası dahil olmak üzere en popüler memlerden bazıları platforma yatırım yapmak için hazır olacak. yüz milyon dolarlık bir hazine fonuyla desteklenen Polygon Studios, meme nokta com ekibinin yatırım, pazarlama, teknoloji ve bir topluluk tabanına erişimle destekleyecek. meme nokta com'un kurucu ortağı John Unger yorumlarda mem meraklıların tutkularıyla eğlenmelerini ve aynı zamanda para kazanmalarını istiyoruz dedi. Mem, token ve N F T dünyalarını bir araya getirmenin insanların hem yaratıcı hem de parasal olarak ödüllendiren yeni bir içerik oluşturma ve iyileştirme biçiminin kilidini açalı-, açabileceğine inanıyoruz diye ekledi. Böyle bir haber. Olumlu gözüküyor arkadaşlar. Etkisi olur mu? Tabii ki de, e, şu anda olması imkansız. Yani bu haberin duyulması, yayılması, her yerde konuşulması lazım ki en azından spekülatif biçimde şöyle bir pump yapabilsin Shiba Coin. Şöyle bir pump yapabilsin. Yani bu noktalar en fazla da. <clears throat> Onun için herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar Shiba Coin'de. Bakalım ilerleyen zamanlarda neler ol-, neler olacak. Instagram Kripto Tayfun bir hesabını takip etmeyi unutmayın. Eğer takip ederseniz orada video atamadığım zamanlarda gece olsun vesaire bir sıkıntı gördüğümde kripto paralarla ilgili, grafikle ilgili story'den paylaşıyorum. Aynı zamanda gönderilen postlarda paylaşıyoruz ekibimizle. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.